Yeni çıkacak bir Türk oyun incelemesine hoş geldiniz. Ben Furkan. Evet, 2021'in ilk videosu. Hayatımıza da yeni bir Türk oyunu daha girecek. Oyunumuzun adı Erzurum. Birkaç gün önce Steam'de yerini aldı ve daha çıkmadan hakkında mimler yapılmaya başlandı. Hele trailer videosunun altındaki yorumlar <laughs> yani şimdiden belli bir ilgiyi çekti üstüne. İnşallah oyun çıktığında beklentileri karşılar, belki daha fazla da olur ki uluslararası piyasaya da ulaşabilir Erzurum oyunu. Şimdi oyun kendi tanıtımını şöyle yapıyor. Erzurum dondurucu soğuklara, vahşi doğaya, açlığa ve susuzluğa karşı mücadele ettiğin bir hayatta kalma oyunudur. Bu cümle bile bize zaten birçok detayı veriyor oyunla ilgili. Proximity Games adlı firma tarafından geliştirilen oyunumuz tanıtımında da bol bol bize ait müziklere yer verdi. Tabi bu oyunda olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz. Onu göreceğiz artık ama hoştu yani. Şimdi oyun dediğimiz gibi bir hayatta kalma oyunu olacak. Ve 20 Ocak 2021'de oynanabilir olacak. Çıkış fiyatı bir hafta boyunca 21.25 olacakmış. Onu da buradan duyuralım. Detayları ne? Dadaş Simülatör diyenler var. The Long Dark Türkiye versiyonu diyen var ama oyunda Taylan adlı bir karakterimiz var. Bir takım kıyamet sonrası senaryosu var. Kuzey ışıkları falan var hatta hani. Büyük ihtimal kuzey ışıkları bir çeşit doğa olaylarının sonunda olmuştur diye düşünüyorum. Başka açıklaması yok çünkü. Ya da makarasına da konmuş olabilir. Sıkıntı değil zaten. Oyundaki zorlu şartlarla mücadele edebilmek için odun veya kömür topluyoruz, ateş yakıyoruz ve kendimizi ısıtmaya çalışıyoruz. Uyumak için yatak buluyoruz, yemek, silah, tıbbi ürünler, yararlı araç gereçler, bunların hepsini kendimiz edinmeliyiz. Yani bize kısacası hayatta kal da ne yaparsan yap, ne şekilde yaparsan yap diyor. Erzurum'un 3 oyun modu bulunuyor. Birincisi hikaye. Kahramanımızın oyun boyunca karşılaştığı olayları ve hikayenin sonunu keşfetmek için hikaye modunu oynayabilirmişiz. Böyle söylüyorlar. Serbest mod var. Eğer hikaye moduyla aynı mekaniklere sahip sonsuz bir oyun modu istiyorsanız serbest mod bizi bekliyormuş. Eğer oyuncu ölürse en son kayıttan devam edebilir. Tam anlamıyla sonsuz bir oyun modudur. Bir de meydan okuma modumuz var. Bu bölümde daha deneyimli oyunculara yönelikmiş. Çeşitli türde meydan okumalardan birini seçerek farklı türlerde meydan okumalar varmış. Bu türlerin içinde de daha soğuk hava, işte fırtına, zamanlı görevler, daha fazla yırtıcı hayvan vesaire var. Oyunla ilgili daha güzel detaylara böyle baktığımızda ise hava, sıcaklık ve zaman birbirleriyle bağlantılıymış. Güneşli ya da bulutlu gün, dondurucu gece, sabah ayazı gibi gerçekçi doğa olayları dinamik olarak oluşur diyorlar bize. Ayrıca hafif kar yağışı, yoğun kar yağışı, kar fırtınası, sisli hava gibi hava olayları da Rastgele oluyormuş. Bu oyunu daha da gerçekçi bir hale getirmiş zaten. Hem birinci şahıs yönünden hem de üçüncü şahıs TPS yönünden oynayabiliyoruz oyunu. Yani inşallah daha fazla kişiye ulaştırabiliriz bu şekilde ki 20 Ocak'ta oyun hak ettiği değeri görsün bir şekilde. Bu arada tüm videolardan haberdar olmak için de bildirimcik kutucuğuna basarsanız sevinirim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani Dada Simülatör dışında bir şeyler bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.